Çoğunlukla kuru olarak tüketilen incir, antioksidan, lif, mineraller ve vitaminler bakımından oldukça zengin bir meyvedir. Bunun yanı sıra içerdiği az kalori ve yüksek enerjisi sayesinde de diyet yapanların listesinde ilk sıralarda yerini alması gerektiğini öneriliyor. Akdeniz ülkelerinde çoğunlukla bulunan incir, ağaçta yetişen meyve kategorisinde yer alır. Dutgiller ailesine ait olan incirin sekiz yüz türü bulunmaktadır. Dünyada üreticilik bakımından ülkemiz ilk sırada yer alır. Kur'an-ı Kerim'de yer alan zeytin ve incirin yaşlanmayı geciktirdiği ve vücudun hücrelerini yenilediği herkes tarafından bilinir. Japon bilim insanları da bu durumu keşfettikten sonra insanların bunu bir yaşam felsefesi olarak yapmalarını, çünkü bu ikilinin birçok faydası olduğunun altını çizmiştir. Uzmanlar her gün düzenli bir şekilde yedi zeytin ve bir incir tüketilmesini tavsiye ediyor. Bu videomuzda sizlere incirin faydalarını, zararlarını, kalori ve besin değerlerini anlatacağız. Tüm bilgilerden doğru bir şekilde faydalanmak için videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. İncirin faydaları nelerdir? bir. Kan basıncına fayda sağlar. Kan basıncını düzenlemede önemli rolü olan potasyumdan zengindir. Düzenli sebze ve meyve tüketmeyen, işlenmiş sodyum içeriği yüksek gıdalar tüketen kişiler potasyum eksikliği yaşayabilir ve bu da hipertansiyona yol açabilir. İçerdiği potasyum sayesinde günde tüketeceğiniz dört tane incir, yüksek tansiyonun yaşanma riskini azaltarak kalp sağlığını korur. iki. Kilo kontrolü sağlar ve obezite tedavisinde kullanılır. Lif ve liften zengin besinler kilo kontrolünde olumlu etkiye sahiptir. İncir de diyet lifi açısından oldukça zengindir. Bir orta boy incirde ortalama bir gram diyet lifi bulunmaktadır ki bu da günlük ihtiyacımız olan lif miktarının yüzde altısını karşılar. Aynı zamanda incir sayesinde tatlı ihtiyacınız da giderilir ve böylece sakıncalı besinlerden de tüketmemiş veya daha az tüketmiş olursunuz. Bu özellikleriyle incir, porsiyon kontrolü yapıldığı takdirde, kilo yönetiminizde, kilo verme ve koruma programlarında kullanılabilir. üç. Kemik sağlığını olumlu etkiler. K vitamini bakımından zengin olan incir kemikleri güçlendirerek kırılganlıklarını azaltır. Ayrıca kemik ve kas dokularında bulunan kolajen oranını dengeleme etkilidir. İleri yaşlarda görülme ihtimali olan kemik hastalıkları engeller. dört. Saçları güçlendirir. Kozmetik ürünler ve boyalardan kaynaklı zayıflayan saç köklerini güçlendirmek için incir faydalıdır. İçerdiği magnezyum sayesinde saçın hacmini artırır. Doğal yollarla yapılmış incir şampuanlarını kullanabilirsiniz.
beş. Antioksidan, vitamin ve mineral deposudur. Özellikle koyu renkli olan taze incir, karoten, lutein, tanin gibi birçok antioksidan bileşen ve A, E, K gibi sağlığımıza faydalı vitaminler içerir. İçerinde zengin antioksidan, mineral, vitamin bulunması sayesinde bedeni zararlı bileşenlerden korur ve aynı zamanda bağışıklık sistemimizin güçlü olmasını sağlar. altı. Kalp sağlığını korur. Potasyum mineralleri bulundurması ile tansiyon dengesini korur ve böylece kalp sağlığını olumlu etkiler. yedi. Diyabet kontrolü. Amerikan Diyabet Derneği, incirlerin diyabetin fonksiyonel kontrolünü artırmaya yardımcı olan yüksek lifli bir tedavi olduğunu önermektedir. İncir yaprakları, düzenli olarak insülin iğnesi yapmak zorunda olan diyabet hastalarında insülin miktarını azaltır. Potasyum bakımından zengindirler, bu da yemeklerden sonra vücut tarafından emilen şeker miktarını düzenlemeye yardımcı olur. Büyük miktarlarda potasyum, kan şekerinin ani düşmesinin daha az sıklıkta olmasını sağlayabilir. sekiz. Kabızlığı önler. İncir gibi meyveler iyi miktarda lif içerir. Bu yüksek lif konsantrasyonu, sağlıklı, düzenli bağırsak işlevini desteklemeye yardımcı olur ve kabızlığı önler. Lif, aynı zamanda ishal ve düzensiz bağırsak hareketlerini de ortadan kaldırır. dokuz. Alzheimer riskini düşürür. İntoinflamasyonun hafifletilmesi söz konusu olduğunda incirler en iyi meyvelerden biri olarak kabul edilir. Avustralya ve Amerika üniversiteleri tarafından yapılan bir araştırma, incirlerin yaşlanma sırasında inflamatuar sitokinleri azaltabildiğini ortaya çıkarmıştır. Bu da Alzheimer gibi hastalık riskini azaltmada çok faydalıdır. İncirin zararları nelerdir? İncir tüketiminin bilinen bir zararı yoktur. Ancak, özellikle diyabet sorunu olanların ve bu yüzden insülin kullanan hastaların mutlaka doktorlarına danışarak incir tüketmelerinde yarar vardır. Ayrıca incir, K vitamini bakımından zengin bir meyvedir. K vitamininin kan kalınlaştırıcı etkisi bulunur. Kanı inceltici etkileri bulunan ilaç kullananların dikkatli tüketmesi gerekir. İncirin kalori ve besin değerleri. Taze incirin yüz gramında altmış üç kalori enerji bulunurken, yüz gram kuru incirde iki yüz seksen dört kalori bulunmaktadır. İncir A, B bir, B iki, C vitaminleri ile kalsiyum, demir, fosfor, manganez, sodyum ve potasyumdan zengin bir meyvedir. iki adet taze incir kalsiyum içeriği açısından bir bardak süte eşdeğerdir. Bu nedenle özellikle gelişme çağındaki çocuklar, hamile ve emziren kadınlar ile menopoz sonrası kadınlar için son derece önemli bir meyvedir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hayatın ipuçlarını bizimle öğrenmeye devam etmek için kanalımıza göz gezdirebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.